İsveç'te 177 bin erkek üzerinde yapılan bir araştırmada dolaşım ve solunum sistemi zindeliğinin hem kolon ve akciğer kanserine hem de akciğer ve prostat kanserinden ölümlere karşı koruma sağladığı belirlenmiş. Solunum ve dolaşım zindeliği ne demek diye bana sorduğunuzu duyar gibiyim. Bu sizin hareketli olmanızı, egzersiz yapmanızı, spor yapmanızı ifade ediyor basit bir ifadeyle. Ama böyle günlük hayatta yaptığınız gibi markete gidip gelmek, parkta böyle bir tur atmak gibi şeyler değil. Koşmak gibi, bisiklete binmek gibi ya da yüzmek gibi bir takım daha ağır eforlar yapmak icap ediyor. Arkadan traktör geçti görüyorsunuz. Dolaşım ve solunum sistemi zindeliğinin karşılığı iskelet kaslarının enerji üretim merkezi olan mitokondrilerin ihtiyacı olan oksijenin dolaşım ve solunum sistemi tarafından sağlanması demek. Ya bu biraz size de karışık gelebilir, bana da karışık geliyor. Anlayacağımız şey mühim, o da şu: ya egzersiz yapın. Yürüyün, hoplayın, zıplayın, atlayın, ne yaparsanız yapın. Ama bütün bunları bana göre kanter içinde kalmadan, öyle çok nefes nefese kalmadan, kendinizi harap etmeden yapın. Ya şu da bir gerçek ya, neyi de yapsanız bu dünya ölümlü dünya. Mühim olan şey yaşadığınız süreyi sağlıklı geçirmek, kimseye ihtiyacı olmamak ve mutlu olmak. Mesele bu.